Aynı sırayla sahneye çıkacaklar ve yerlerini alacaklar.
Resim çekeceksin birazdan ayarla. Resim çekeceksin.
Resim mi video mu?
Resim seninki güzel çekiyor.
Evet, bu arada Deniz abla, Tuğçe abla, Ceyda abla, Tutku abla öğrencilerimize yardımcı olmaya devam ediyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum buradan ablalarımıza. Evet, şimdi artık seyirciye dönebilirsiniz çocuklar. Dönün bakalım. Çocuklar, evet, hakemler sizi alkışlıyor. Anneleriniz, babalarınız sizi alkışlıyor. Çocuklar, siz bir güzeli başardınız. O güzel burada sahnede olmak, çıkmak ve yarışıyorum diyebilmektir. Kazanmak elbette ki önemli olabilir ama yani bunu yapmak her şeyden çok önemli. Ben sizin hepinizi birden tebrik ediyorum. Mecburen derecelendiriyoruz. O derecelendirmeyi de yapacağız şimdi. Sizin hepinizi buradan öpüyorum. Biraz sonra ayrıca öpeceğim. Evet, derecelerimizi alabilir miyiz Boran abi? Miniklerin derecesi.
Seninki nerede?
Başka?
Aa, Seher nerede seninki? Eda.
Hakemlerimizden Nermin Hanım süper diye bağırışıyor. Nermin Hanım, acaba madalyaları vermekte bize yardımcı olur musunuz miniklerin madalyalarına?
Eda nerede? Göremiyorum.
Evet, Tuğçe abla ve Deniz ablayı buraya alıyorum. Tutku abla sahneye. Evet, yardımcı oluyoruz madalyaların verilmesinde. Dereceye giren öğrencim 3 adım öne gidecek çocuklar. 6. öğrenciden başlıyorum. Evet, Simay Çetinkaya 6. oldu. 3 adım öne git Simay'cığım. Evet, Nermin Hanım madalyasını Simay'a takıyor. Tebrik ederim ve başarılarının devamını diliyorum Simay. Yerinde kal. Yanına gidiyorsun. 5. öğrencimiz Dilara Büyük. Tebrik ederim Dilara. Başarılarının devamını diliyorum kızım. 4. öğrencimiz Eda Boyraz. Aferin sana Eda. 3. öğrencimiz Irmak Kıran. Irmak da madalyasını alıyor. Evet, madalyalar sanırım öğrencilerimize çok yakışıyor. Evet, ikinci öğrencimiz Büşra Acar. Evet, Büşra'ya da madalya geldi. Tebrik ederim Büşra. Birinci öğrencimiz gerçekten çok güzel bir seri çıkarttı ve kendisine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Menekşe Koçarslan. Ve hep bu güzel sonuçları görmek dileğiyle ve sizler öğrencilerimiz, Sizler bizim gururlarımızsınız. Hepiniz üç adım öne, hepiniz üç adım öne. Bu, evet, dereceye giren ve dereceye giremeyen, aynı zamanda bizim gönlümüzde dereceye girdiniz. Öne alıyorum çocuklar sizi de. Evet, siz de madalya hak ettiniz. Nermin Hanım, onlara da madalyalarını takabilir misiniz? Aferin çocuklar size.